Hepinize merhaba, bu yapacağımız oyunu
Arsenal lan Arsenal.
Roblox'ta Arsenal oynuyoruz.
Çocuk.
Yine oyun bug'a girdi. Deploy. Hangi takım olacağım?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Mavi oldum. Lan kolumu sıkacağım.
Tövbe, nereye sıkacağım başka?
Ay oğlum kanka kolum var.
Oğlum maviye giremiyorum. Maviye giremiyorum.
Girme boşa, kırmızı ol. Ve alırız.
Aa, girdim gerçekten. Arda arda tıklıyordum.
Tuğla atıyorum oğlum. Tuğla niye benim kıyafetimin renginde?
O top atıyorum ben. Oo, 150 vurdum.
Ha ben 56 35'i değilim değil mi lan?
Fenaydı.
56 35'i değilim.
Onda
Doğru.
altına füze atınca uçuyorsun. Ben çok oynadım bu füzeyle.
Bende füze yok.
Sen kartopu mu ne?
Artık füzem var.
Altına at uç.
Oğlum Raze oynuyormuş gibi hava veriyor lan.
<laughs> Reisci ben.
Hani Raze'e Q'ye basınca.
Ultiyi Reis'de atınca da birazcık sıçrıyorsun. Ama canında gidiyor yani.
Ya nereden vuruyorsun? Adam sapan almış. Sapanla tarıyor milleti.
Hayatla kavgam var. Adamın ismi Arsenal. O kadar bağımlısı yani.
Lan kılıç.
Oğlum füzeden kurtulamadım ben.
Atu. Kanka ikiye bas. Duvar kurabiliyoruz.
Duvarlı mod açmışlar çünkü.
Oğlum ben Sage mi oldum şimdi Raze mi oldum anlayamadım.
<laughs> Sage'li Reis'in karışımı yeni karakter.
Artık ben Sage'im sadece. Raze olamam.
Uy. Ya sapan ne kral, kafayı mı yedin sen?
Biz niye ikimiz aynı gidiyoruz?
Sapan verdi adam bana.
Ya ananı bacını.
<laughs> Öldüm.
Ananı avradını ben ne yapayım senin ya? Elim ısınmadı bu arada.
Oğlum ben zaten kötü oynuyorum sen. Nasıl ısınmadı lan? İki maç attık.
Kanka. Isınamadım. Aha RPG geldi. Artık ben Raze ve Sage'im.
Bir tane daha kill alayım, kafayı yiyeceğim yoksa. <laughs> Zaten az önce kafayı yedik arkadaşlar şimdi live'da. Onu.
Ama güzel bir güç çıkarttın mı çıkarttın.
Abi adam gerçekten çok kötü vuruyor ya. Çok iyi vuruyor ama çok kötü de vuruyor.
Kanka rastgele RPG atarak öldürdüm de.
Abi delireceğim. Bak bizim takım neden böyle? Valla ortayı kapmışlar adamlar.
Kanka rastgele vurdum, beni vuran adamı vurdum rastgele atarak.
Yiyorlar bildiğin.
Ya nereden beni vuruyorsun?
Füze geçtim. Bir eksi yedim bak kafayı yerim.
Eksi.
Eksi geldi bana.
Kuralları işlemişsindir. Ben mesela CSGO'da -1 kill'e sahip olmuştum bir keresinde.
Ya oğlum kendi takımın adamını öldürünce. Ya minnak sen de çık odadan. Minnak.
Ha, kırmızılar direkt kazandı.
Çık oğlum.
İlk defa Real Name 7 kill aldı. Kum kasabası. Kanka Allah için Riley siyah roya. İki takım.
Hayır bu arada.
Sen benim direklerimi hiç vermiyorsun ha.
Ya hayır. Hepsini de senin dediğine verdim de sana söylemeden. Bunu da kendi dediğime verdim.
Bu ne? Hareket edemiyorum.
Kırmızıya geç. Kırmızıya geç.
Ben mavi.
Tamam maviye geç. Uuu avukla başlattı en baştan.
Şu anda CS oynayan bizler.
Bu arada CS bunun 1000 katı oğlum, sen ne diyorsun ya?
O oyun beni çok sardı lan.
Arsenal kötü abi. Minnak çık!
Bu oyunda...
Minnak çık! Oğlum can. Canımın içi bak çık. Ne olursun çık.
Lan bir sık artık.
Yallama ama.
Ya Spectre hiç sıkamıyor ya. Spectre.
Spectre mı gel?
İkinci silah Spectre.
Abi arkalıyorum. Arkalanıyorum. Yemin ediyorum adamlar. Neyse.
Oğlum. Ekran titriyor sıkınca. M209 geldi oğlum.
Abi 4 kişi bana bakıyor. Ben ne yapayım ya? Yemin ediyorum öpüşeceğiz gibi sahne çıktı ortaya. 4 kişi bana bakıyor.
Bu arada arkadaşlar tüm silahları adını değiştiriyorum. Farklı oyunlardaki adını kullanıyorum.
Arkadaşlar ben kötü oynuyorum bu arada. Ben söyleyeyim de başta.
Abi sen beni nasıl uçurabiliyorsun o kadar? Oh. Adamı göreyim, bir adamı göreyim.
Aha kestim.
Aha.
Vallahi kestim.
Geber lan.
Spectre geldi lan.
Ya yine mi Spectre ya?
Spectre geldi.
6. Kill, 6 kill'dir Spectre geliyor. Oynayamıyorum bu arada. Elim hala ısınmadı. Her yerden sıkıyorlar.
Her yer gerçekten ya. Hiçbir yere bakamıyorum abi ben.
Abi Spectre hasar bile vermiyor.
Zaten kötü oynuyorum. Üstüne üstlük şey herkes vuruyor, sıkıyor.
Adamın arkasına atlarım, tarıyorum.
Aha headshot vurdum lan. Vay.
Kanka adam pusuyormuş, herkes temizledim.
150.
Hayır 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 hayır. 5 kill streak yapacağım ben, kafaya taktım.
Geber! Hayır.
Oha kestim. Kestim.
Vay canına, beynini uçurdum, güzel. Ne sandın?
Serbest. Kaç kilim var benim?
Abi sıkamıyorum, eğimim bok gibi.
Ya Spectre geldi.
Ya tabancasın oğlum ya. O AK. AK geldi.
Ya tabancası derken.
Keleş. Terörist. Bir de yağ tabancası diye bir silah var oyunda. Ya havle ve la kuvvet. Yeter. Aynı yerden vuruluyorum. Oğlum adamları bıçak atacağım lan, kafaya taktım bıçak.
Aa, kolum duvara sıkıştı ölünce.
Bıçak atacaktım. Leave me alone. Beni rahat bırak. Ben ne Allah'ını seversen. Oyunun sesten ayarı ne olur?
Abi delireceğim ya.
Acaba onun ses kasma var mı?
Her yerden sıkıyorlar ya. Çok değişiğime geliyor. Valorant'ta hiç böyle değil.
Valorant'ta 5 kişiler çünkü. Bunda 30 kişiler amık.
En azından son yere geldik. En azından 7 kilim var. Toz fırtınası.
Benim 12 killim var oğlum.
Toz fırtınası.
Toskana, Toskana, Toskana. Rastgeleştirici, rastgeleştirici. Lütfen rastgeleştirici.
Hayır. Hayır. Neyse zor mod seçecektim mi?
Bu ne Allah'ını seversen. Ben iki takımı veremiyorum. Lan. Ses ne?
Show them who's boss, all right?
Kimin patron olduğunu göster. Okey?
Geç maviye geç.
Mavi mi?
AK geldi. Bu arada adamlar bu haritaları biliyor.
Oo, altın AK.
Altın AK sende mi var?
Şerif. Işın atan Şerif. Kanka 4 kişi öldürdüm.
Ben 0 kişi öldürdüm ağla.
5 kişi öldürmüşüm lan. Kanka ayaklara mükemmel vuruyorum.
Bir kişi
Ayaklara mükemmel vuruyorum ha. Bunu PUBG'de benden 1000 kat pro olan adamla M24 VSS attım. Aldım. Karakan 8 de VSS de attık. Onu da aldık.
Can mı?
Çağan evet. Ya ben de bayağı pro PUBG gibi oyunlarda. Ya nereden vuruyorsun?
Şu Elgo yine MVP oldu. MVP diyorum az kalsın.
Çekince ben çıkacağım bu arada.
Ha?
Ciddi ciddi söyleyeyim. Sen bu videoyu bitir. Ben direkt Arsenal'dan çıkacağım. Ben sevmiyorum Arsenal.
Ha. Ben de çıkacağım. Kanka video bitince çıkma zamanımız geliyor zaten bizim.
Hey, you got him.
Kanka adama havada vurdum. Hayır.
Abi kanki sen de bütün şeylerimi çalıyorsun ama benim. Kill alamıyorum ya.
Kanka
Herkes çalıyor abi önümdekini.
sen sık o zaman. Kendi
Why'd you let
Kanki sıkıyorum zaten.
kendimi öldürdüm.
Bizim takımın asistlerine baksana. Çoğu benim zaten.
Kanka bir asistim var.
İşte en iyisi benim.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Kanka benim var ya benim. Kaç asistim var lan benim?
Ya ha tamam ha ha.
Benim kaç asistim var lan? Benim 9 asistim var. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Bana ne? Skor malo. Asist mi?
Bir şey fark etmez. Skor eşittir asist. Oo!
Aha. AK.
Ya oğlum.
Altın altın altın.
Bu silah her elime geçtiğinde ölüyorum ya. Ha geber. Arkanızda öldürdüm.
Etrafıma sıkıyorum, etrafıma sıkıyorum. Ah be.
Ha geber. Yeter.
Bir tane adam hile mi uçuyordu havada?
Bug yapıyordur. Bir tane silah var. Altıma sıkınca canın gidiyor ama uçuyorsun. Az önce bende vardı. Ben bıçak mı yedim? Yok silah yemişim.
Tamam tamam o silah. Biliyorum.
Az kalsın bıçıyordum bu arada. Ya yine Elgo kazandı.
Sen bana baksana. Bana baksana bana. Ölüşüme baksana.
Al bıçak bıçak yemiş. <laughs> O kadar mı şey? Kasa.
Altın bıçak ama. Bizim adamlar göremedim adamı bir anda sıçradı üstümüze uçmuş. Ya benim çok
Bıçlarım kanka. Kırmızıyı bıçıyorum. Şöyle. Dur. Şey. Lan.
sempatiko. Hayatla kavgam var. Var. Düşecek kalkan var.
9B ne ya?
Maviye geç.
Ben 9B yok bıçak kasası açacağım. Kırmızı.
Kill them all. Make them suffer.
Ondan sonra mavi.
Kırmızıya geçti.
Abi çıktıkları anda vuruyorlar. Çok sinir oluyorum.
Bu harita çok gıcık.
Adam yok lan.
Abi çok pusucu var ya.
Ha, adam yok adam.
Bizim base'e kaç tane adam var görürsün. Üste çıkmış ya.
Adam bulamıyorum oğlum. Kanka adamı öldürdüm de adam da beni öldürdü.
Şu an bu oyundan hiç zevk almıyorum gerçekten. Ya arkamdan geliyor 2 saat ya.
Beni de öldürdü kanka. Onun için ağlamana gerek yok.
Ya ağlamıyorum abi, sinirim bozuluyor. Bir yandan çık. Bak arkadan geliyor full aynı kız.
Sen de onu arkala.
Arkalayamıyorum ki. Ya minnak sen de çık bir ya.
Zeus'a kızıyor.
Aha kestim kızı.
Ya bir noskop atamıyorum ya.
AWP vardı değil mi sende?
Evet.
Bıçakladı adam beni.
Ben de onları bıçaklayacağım lan.
Poponu yerim. Poponu yerim poponu.
İntikamı alayım, ben de onları bıçaklayacağım.
Poponu yerim Zeus. Öyle durma.
Yo!
Skop açmadan vuruyorum ben.
Ben vuramıyorum.
Oo.
Ya şerefsiz. Sen beni mi öldürdün?
Ben sen karşı takımda mısın? Geri zekalı neden?
Kaplumbağa Diren. Cinirsi, UCB Serabi.
Bununla kendini havalı sanan Abuzer.
Kanka. 3, 2, 1, 0. Sadece seni öldüreceğim. Sen beni öldürdün lan. Yallah.
Dalıyorum ben direkt bu arada. Hiçbir şey umurumda değil. Eş zamanlı değil.
Ya abi git sen iki kişiyi öldür. 2 dakika sonra biri gelsin seni arkalasın ya. Oldu mu böyle?
Kim acaba?
Sen arkalamadın.
Ben değilim zaten. Kim acaba dedim.
Şu sizin Koça Park var ya o.
Ama
Koça Park.
asistim de olması lazım. A pardon, o sen değildin herhalde. Aa, 8 kilim var.
Ben hele bir seni bulayım var ya.
Bu büyük bir başarı. 8 kilim var. Bu büyük bir başarı.
Nasıl lan? Benim 7 kilim var.
Aha 9. Kaç kilim var?
Break from the ads? If you tap now to watch a short video,
7. Neyse.
Oley!
you'll receive 30 minutes of ad-free music.
Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar. Çok uzun tutmak istemedim. Görüşürüz. Bay bay.